Herkese merhaba. Sizlerin de bildiği gibi şehir efsaneleri hiçbir zaman bitmez. Tarihe geçen olaylardan tutun da insan hatıralarına kadar birçok efsanevi sırrı saklarlar ve bu konuda herkesin farklı düşünceleri vardır. Korkutucu ve gerçekten hiç inanmayan insanların bile etkilenebileceği olaylar, akıl almaz anlatılar ve gece olduğunda kulaktan kulağa yayılan ürkütücü hikayeler. Ben Ömer Oktay. Ekibimle birlikte anlatılan bu efsaneleri takip ediyoruz, araştırıyoruz ve peşlerinden gidiyoruz. Bazen sinir bozucu şeyler yaşasak da bu olayları ekranlara taşıyoruz. Bu bölümde İstanbul'un tekin olmayan mekanlarından Büyükada'daki Alman generalin evinde yaşadıklarımızı ve gördüklerimizi izleyeceksiniz. Programa başlamadan önce küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Kalp rahatsızlıkları olan ve yaşı küçük olan seyircilerimizin ekran başında bulunmamalarını rica ediyoruz.
Şimdi, adadaki evle ilgili söylentilerin büyük bir kısmı ne gece ne de gündüz kimsenin oraya yaklaşmaya cesaret edememesiyle ilgili. Yani hem evde hem de evin içinde bulunduğu ormanlık alanda bir şey olabilir.
Peki evin hikayesi nedir?
Valla ada halkı eskiden Alman bir generalin orada yaşadığı konusunda hemfikir. Çünkü böyle Almanca'ya benzer bir şeyler duymuşlar. Hatta üniformalı birini gördüğünü söyleyenler bile var. Fakat ev uzun süredir boş. Yapıda oldukça zarar görmüş. Ama konuşulanlar gerçekten korkutucu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Nasıl korkutucu?
Galiba adam oradan tam olarak gitmemiş.
Bir dakika. Kafam gerçekten çok karıştı şu anda. Yani tam olarak orada ne var Özge?
Ya aslında çok ilginç. Resmi kayıtlara göre Birinci Dünya Savaşı döneminde hem Alman ordusunda olan hem de Büyükada'da evi olan bir Alman asker yok. Fakat benim araştırmalarım öyle çıkmadı.
Nasıl yani?
Ada halkından gelen yoğun ihbarlar sonrasında o bahsedilen tarihlerde adada evi olan yabancıları araştırdım. Ve o tarihlerde adada bir Alman asker yaşamamış.
Bir dakika. Sen araştırma böyle çıkmadı demedin mi?
Evet, savaş sonrasında bahsedilen bölgedeki ev Kamil Kaya adında bir Türk'e ait.
Biraz daha açar mısın konuyu?
Ait ama ada arşivlerinde ya da nüfus kayıtlarında Kamil Kaya adlı bir vatandaşımız aslında adada hiç yaşamadı. Ben bu Alman generalin başka bir isimle adada yaşadığından şüphelendim ve araştırmalarımı biraz daha genişlettim. Ve
Ve ne?
Osmanlı arşivinde çok ilginç bir bilgiye rastladım. Franz Fischer. 11 Kasım 1917'de Osmanlı ordusundaki iç karışıklıkları düzenlemek için Türkiye'ye gelmiş. Rütbesi Tuğgeneral. Böyle zorbalıkları ve acımasızlığıyla tanınıyor. Daha sonra da Enver Paşa ile olan samimiyetiyle. Savaş sırasında servet kazanmış. Savaştan sonra da kendisinden hiç haber alınamamış. Ve en önemlisini söylüyorum. Osmanlı başka bir isimle adada yaşaması için ona arazi vermiş.
Bingo! Bu harika bir haber.
Ya.
O zaman hemen hazırlanıp yarın sabah yola çıkalım. Ve bu generalin 100 yıl sonra hala orada ne aradığını hep beraber öğrenelim.
Aynen.
Tam 100 yıl geçmişti. Büyükada'daki general hakkında bahsedilenler doğru muydu? Gerçekten orada hala birisi var mıydı? Tüm bu soruların cevabını almak için Büyükada'ya doğru yola çıktık.
Ben sabah gelirken çok korktum biliyor musun Hava sabahki gibi kötü olacak diye.
Bizi Büyükada'da konu hakkında bilgisi olduğunu daha evvelden bize bildiren Kadir Bey karşıladı.
Yani bütün gün falan çekildim.
Ay Kadir Bey. Kadir Bey. Arkadaşlar Kadir Bey. Hoş geldiniz.
Şimdi evin nerede olduğuna dair dışarıdakiler pek bir bilgi sahibi değil ama ada
Adaya dışarıdan gelenlerin ev hakkında çok fazla bilgisi yok. Ancak Kadir Bey bizleri ada halkıyla görüştürebileceğini ve onların da fikirlerini alabileceğimizi söyledi.
Yok hayır, ben sizin için aracı temin ettim.
Tamam, çok güzel. O zaman hiç gün ışığını kaçırmadan bir an önce başlayalım.
Peki siz bilirsiniz.
Tamam.
Buyurun.
Hadi arkadaşlar. Vakit kaybetmeden ada esnafıyla görüşmeye karar verdik.
Nasılsınız?
Kadir Bey bize rehberlik etmeye devam ediyordu. Hüseyin Bey, bu evle ilgili söylenenler doğru mu? Yani daha önce bunu görenler, yaşayanlar olmuş mu?
Şimdi ben 35 senelik adalıyım. 35 senedir ada esnafıyım. Şahsen ben oraya gitmedim. Ama bizim aldığımız duyumlara göre orada yaşayan insanların kuyulardan ses geldiğini, bu sesin de bir yabancı dil olduğunu anlamadıklarını duymuşuz.
Gidiyoruz ama tedirgin oluyoruz oraya gittiğimiz zaman.
Duydum ben orada. Sesler duydum ama bir anlam veremiyorum seslere. Yani bu artık insan bağırmasıdır veyahut işte askerdir.
Esnaf doğruluyordu. Şimdi sıra bu gizemli evi ziyaret edip birileri var mı diye kontrol etmeye geldi. Kadir Bey'le de yollarımız burada ayrılıyor. Şimdi sıra hummalı bir hazırlıkta.
Benden bu kadar arkadaşlar. Bundan sonrası size bağlı.
Bu gece burada kalırız. Yarın buradan ayrılırken tekrar size haber veririz. Biz şimdilik size teşekkür ederim. Bu kadar yardımcı oldunuz bize.
Çok teşekkür ederiz Kadir Bey yardımlarınız için.
İyi günler dilerim. Sağ olun. Rica ederim. Çok teşekkür
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Hadi kolay gelsin.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
12 volt çalıştı.
Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out, and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch, and it's bringing me out the dark.
Tamam oldu seviye. Şimdi off.
The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we could have had it all. In the deep, you have my heart and and you played it to the beat.
Hazırız. Ben bir odaya geçiyorum.
Tamam.
Siz ikiniz bir odaya geçiyorsunuz. En ufak bir sinyalde, en ufak bir harekette irtibat halindeyiz.
Tamam.
Hemen birbirimize haber veriyoruz.
Abi çok dikkatli olun. Tamam mı?
Başarılar arkadaşlar.
Bastığınız yerlere dikkat edin özellikle.
Tamam. Dikkat et.
Hasan'la irtibat halindeyiz. Telsizleriniz açık olsun.
Tamam.
İnanılmaz ürkütücü burası. Dikkat edin.
Sen de dikkat et.
İnsanın tüyleri gerçekten diken diken oluyor.
Ne kanı o?
Belki bir hayvanın kanı bile olabilir.
Olabilir.
Çünkü yeni bir şey değil bu.
Burada görebileceğimiz en ufak bir ipucu bile gerçekten bizim çok işimize yarayabilir. Ve ciddi anlamda bir belirti bekliyorum yani.
Şu yukarıları çekiyor musun? İnanılmaz eski bir yer ve her an bir şeyler düşebilir. Üst katı gördün mü? Bastığım her yer çekiyor bu arada.
General, burada mısın? Oo, tüylerim diken diken oldu.
Ömer
Ses çıkmıyor şu an.
Ömer'in sesi çıkmadı.
O telsizde konuşuyor. Bir şey.
Bak bir.
Baksana içine falan. Falan var.
Arkadaşlar, ekip olarak hazır mıyız?
Biz hazırız. Yani şimdilik bu odada pek bir hareketlilik yok gibi. Ama inanılmaz ürpertici bir havası var. Kamera görüntülerinde bir şey var mı? Şimdilik pek bir şey görünmüyor. Anlaşıldı.
Ciddi anlamda gerginim şu anda. Bu çuval neden burada asılı? Nereden geliyor bu?
Duydun mu?
O neydi ya?
Sesi duydun mu?
Arkadaşlar herkes iyi mi? Ben bir sinyal aldım şu anda.
Bizde de bir ses geldi ama tam olarak nereden geldi anlayamadım.
İçinden galiba. Kameralardan kontrol ediyorum ben orayı. Siz bahçeye geçin ya.
Tamam, bahçeye geçiyoruz. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Hasan, hareketlilik olursa haber ver hemen.
Anlaşıldı.
Ses bahçeden gelmiş olabilir. Şimdi takip ediyorum.
Anlaşıldı.
Dikkatli ol.
Hasan, kameralarda bir hareket var mı? Tavan katından tahta sesleri duyuyorum sanki çok hafif.
Kontrol ediyorum. Farklı bir şey gözükmüyor Ömer.
Anlaşıldı.
Burası çok büyük bir yapı. İnanılmaz kalıntılar var etrafta. Devam ediyorum.
Siz neredesiniz şu anda?
Biz bahçedeyiz, burayı kontrol ediyoruz.
Ben oda değiştiriyorum. Diğer odaya bakıyorum. Tavan tamamen berbat durumda. Burada kasıtlı bir yangın çıkarılmış havası var sanki.
Onlardan gelmiş olabilir mi?
Arkadaşlar neredesiniz? Ben içeride tedirginim.
Bahçede şimdi tekrar bir ses aldık. Devam ediyoruz bakmaya.
Hasan, kontrol ediyor musun hala?
Olağan dışı bir şey yok şu anlık.
Ben oda değiştirdim. Tekrardan göz atıyorum. Kaçırdığımız bir ipucu olabilir diye.
Dikkat et. Duydun mu sesi? Koş.
Hemen içeri girin. Sinyal aldım. Şu anda bir kapı kapandı. Ses gelmiyor. Sinyaliniz gitti. Şu anda sesinizi alamıyorum. İçeri gelin hemen.
Tamam Hasan, beklemede kal. Geliyorum.
Büyükada'da gizemli evde yaşadıklarımız inanılmazdı. Orada hala Alman bir general var mı bilemeyiz. Ama kesin olarak söyleyebiliriz ki orada birisi vardı ve bizi istemiyordu.
Eğer sizin de çevrenizde duyduğunuz, gördüğünüz ve içinde yaşadığınız böyle bir mekan varsa, tekinsiz bir olayla karşı karşıyaysanız ve yaşadığınız şehrin efsaneleri için Sehir Efsaneleri ekibine ulaşabilirsiniz. Haftaya farklı bir şehirde farklı bir efsaneyle karşınızda olacağız. Bize 0212 909 0191 nolu telefondan ve sehirefsaneleri.tv adresinden ulaşabilirsiniz. Haftaya görüşmek üzere.